Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA Online dördün altmış ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün yeni bir promosyon inceleyeceğiz. Ee, biliyorsunuz ki yakın zamanda yılbaşı olacak. Yılbaşına son yirmi üç gün kalmış. Ve bundan dolayı FIFA Online dört değişik bir şey yapmış. Her zaman gibi şampiyonun yolunu yapmış. on dördüncü sezonda on dördüncü yapışı. Bu sefer kırk dört gün süre vererek ve altın bileti aktif ettim ben şu an. Şöyle aktif ettim. Onda nasıl olduğunu göstereyim. Buraya tık gösteremiyorum. Buraya tıkladığınızda altın bilet normalde paralı. Fakat buraya tıkladığınızda ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Bu yılbaşına özel. Ve baktığımızda şöyle bir ekstra sıkıntısı var sadece. Burada normalde mesela T D'de yüz veriyordu. beş maç kazanda yüz mü veriyordu bilmiyorum ama burada birçoğunu yüz veriyordu. Yarısını eksiltmiş. Ben burada birkaç görevde yapmış oldum. İkinci seviyeye geldim. Buradaki dört ödülü aldım. Evet, ücretsiz olduğunu şuradan gösterebilirim. Yaklaşan yeni yılın ilk hediyesi bizden şampiyon yolu on dördüncü sezon altın bilet bedava. Bayram özel şampiyon yolu altın bilet herkes için ücretsiz. Yeni sezonda günlük haftalık görevleri tamamlayıp ve takımına yeni oyuncular ekleyerek bir sıfır önde ol. Bağlantıyı tıkla bilmem ne şampiyon yolunu çiz. O tam olarak burada zaten. Şimdi bir inceleyelim şampiyonun yolu nasıl? Güzel mi? doksan altılık futbolcu var burada. Burada doksan beş, doksan üç, doksan altı. Burada transfer komisyonu şu ikisi çok iyi bence. A B bunlar gereksiz. Benim için ben öyle düşünüyorum şu an. Şu an ihtiyacı hiç yani kullandım bayağı, şu an hiç ihtiyacım olmuyor. Çünkü ben dördüncü seviyeyi açtım. Ee, beşinci seviyeyi çıkartamıyorum. doksan beşlik var. doksan beşlik. Buralar biraz düşük. Normal. doksan beş, doksan altı. Bunlar zaten her türlü şeyden geliyor. Etkinlikten olsun. Sağdan soldan gelen şeyler. doksan yedi buralarda gittikçe yükseliyor. Burada hala doksan dört. Cidden fark var. ona yirmi, ona yirmi. doksan dört, doksan yedi, doksan sekiz var burada. yirmi jeton. Normalde, e, yani iki yüz daha doğrusu. Normalde burada beş jeton veriyor. doksan sekizler var. doksan yedi, doksan yedi. doksan sekizden doksan yedi düşmesi şöyle düşüyor mantıklı olarak. Burada yirmi, buradaki, e, şeylerle nasıl anlatayım? Buradaki çıkabilecek olasılıklarla buradakiler farklı. Buradakiler daha iyi çıkma olasılığı var. O yüzden. Onun dışında burada mesela on veriyor. Burada otuz veriyor. iki tane hem de. Çarpı iki burada şey veriyor. E, jeton veriyor. Onlarla da temsilciden, temsilci kısmından bir şey alabiliyorsunuz. Top mob bunlar fix şeyler zaten. iki yüz jeton daha. Bir günlük Legendary Numbers bolcu. doksan sekizlik multi.
Ee, güzel kazak logosu falan filan. doksan dokuz. Buradan sonrası yirmi dokuzdan şey otuz dokuzdan sonrası bayağı güzel gidiyor. Özel antrenör. Şunu merak ediyorum. Daha öncesinde hiç açmadım. dört gelirse üzülürüm tabii ki. Daha üstü gelirse tabii ki de kullanırım. Bu eldiven var, belki de kaleci için veriyor. O kadarını bilmiyorum. Daha öncesinden çıkartmadığım için hiçbir fikrim yok. Burada bir otuz yine veriyor. Hep kırk ikide veriyordu zaten. Şeyde, ücretsizde. doksan sekiz, iki yüz, beş yüz, doksan dokuz, doksan dokuz. Yani dördünü toplayacaksınız. Normalde elli. elli tane hediye topluyordunuz. Şimdi yüz tane hediye toplayacaksınız. Hatta bir de ellinci seviyeye geçtiğinizde şu ödülü alabiliyorsunuz. yüz üçlük. Burada yüz bir, yüz iki. Buradan çok iyi futbolcular gelir. Minimum bir milyon, iki milyonluk oyuncular gelebileceğini umuyorum. Yani daha düşükler de çıkabiliyor. Biz daha öncesindeki e, bir önceki videomuzda kutu açılımı yaptığımızda e, yüz bin, iki yüz bin vesaire saçma sapan şeyler gelmişti. Belki yine gelebilir tabii, ona kesin bir garantisi yok. Ama yine de yüksek çıkabilme olasılığı çok yüksek. Hele şu multide. Hatta bu da kötü değil. Bunu da ben yirmi iki H R up bir kötü. Cap kötü. Cap'tan düşük oyuncular çıkabiliyor. B T B, LOL, F A, ikon. Hani bunlar çok iyi şeyler. yirmi iki e, Hero'yu da iyi, iyi şeyler çıkıyor mu, kötü şeyler çıkıyor mu? Hani kötü şeyler çıkıyor mu? İyi şeyler çıkıyor da kötü şeyler çıkıyor mu o kadarını bilmiyorum. Neyse, hani burada videoda çok kısa sürmesin diye maç oynayacağız. Beraber maça şimdilik gidelim. Evet, Drogba'nın gücü düşük. Bunun dolayı Klose'yi alacağım. Defans alabileceğim herhangi bir insan var mı diyeceğim. Burada şey var ama Thiago Silva'da yüz on üç. Onun yerine şöyle yapalım. Gustavo'yu da alabiliriz aslında. Neyse. Burada Coutinho yerine Rafinha'yı oynatacağım. Daha fazla oluyor gücü. Yeni transfer. İlk maçımı kaybettim. Yerleştikten sonraki yani. Oradaki üç maçta da bir galibiyet, iki mağlubiyet aldım. Oynamayı unutmuşum. Uzun zaman oynamadığım için adam akıllı oynamıyordum yani. Sadece abimle maç oynuyordum. Maç yapıyordum. Evet, rakip fena değil.
İki takım da maça hazır ve başlama düdüğü geliyor.
Evet, bu maçı hem oyuncuları denemek hem bir yandan görevim olması hem de videoda bir şeyi anlatırken, bu yeni gö- görevi anlatırken
Gianluca Capral. Marcelo tehlikeyi önledi. Crespo.
boş bırakmak istemedim. Maç da yapmak istedim. Kısa sürerdi zaten öbür türlü.
Keita Balde. Kovacic hücuma çıktı, destek de geldi. Arkadaşına kafayla indiriyor.
Şunu bir alalım.
Topa müdahale etti ancak tehlike henüz bitmiş değil. Korner.
Yoksa asla girmezdim yani. Pek oynamaktan keyif almıyorum artık.
Kaleci topu yumrukladı.
Çok adaletsiz çünkü.
Bir korner daha.
Güzel baskı yaptı rakip takım.
Topu sağ dışına gönderiyor. Risk almak istemedi. Quaresma.
Öttürecekler gibi ama bakalım.
Reece James. Crespo. Gianluca Capral.
Baskıyı bırakmayalım.
Tekrar Hakim Ziyech.
Heh, tamam.
Kaleci şutu çıkarıyor.
Sonunda topu aldık on iki dakika içerisinde. Hızlı bir şekilde atak. Atamayan hatalar yapabilecek miyiz diyecektim ki çok geç kaldı. Ama olsun, sağlam geldik.
Willian. Harika bir kurtarış.
Gelişine bir vurayım dedim lan. Çok güzel geldi.
Top boşta kaldı.
O girse var ya çok iyi olurdu. Alır videonun üzerine. Üf.
Mateo Kovacic.
Çok gittin, gel. Ver. Sen ver.
Gianluca Capral.
Bunlar atacak. Çok gittin mok gittin dedik.
Quaresma. Kaleci topu adeta içeriye çeldi.
Mal gibi gol yiyoruz ya. Şuna bak. Çok saçma ya. Bu gol çok saçma yani. Hani golün gelişi falan mükemmel. O ayrı bir şey. Kalecinin tutuşu çok saçma. Ya yüz on ikinin kaleci böyle bir gol yer mi ya? Ayıp ya.
Maçtaki ilk gol bir sıfır oldu.
Saçma sapan pas atmalar var.
Hernan Crespo.
İki tane pas attım. Saçma sapan sırf rakip kapsın diye resmen oyun pas veriyor ya.
Hakim Ziyech.
Ayarlıyor.
Fabinho. Rafinha Alcantara.
Geçemedik. Tüh.
Mateo Kovacic. Balde. Quaresma. Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar.
Yapalım şu topu. Yemeyelim.
Kaleci izin vermedi. Bu korneri iyi kullanırlarsa farkı ikiye çıkarabilirler.
Çok güzel vurdu. Bak bu gol olsa bana bir şey demezdim. Ama diğeri altından sekip girmesi çok saç, gıcık bir şey yani.
Top çok farklı şekilde üstten alta gidiyor.
Biz boşuna mı koyuyoruz bu kaleciyi buraya? O zaman seksenlik kaleciyi doldurayım.
Fabinho. Willian. Topa istediği yüksekliği kazandıramadı.
Hadi be. Artık bir atak yapmak istiyorum. Bir yandan da Klose'yi denemiş olacağız. Diyeceğim de hiç deneyemiyoruz. Adam bize atak yaptırmıyor.
Ziyech.
Bir tane şut çektik. Başka bir şeyimiz yok.
İyi paslaşıyorlar. Rakip takım topu kesmekte zorlanıyor.
Benim kolum mu sıkıntılı anlamadım ya.
Ortasını yaptı, top kaybı. Kaleci bu sefer rakibine geçit vermiyor.
Şey için demiyorum yani. E,
İkinci golünü de atmak istedi ama bu sefer gülen taraf kaleci oldu.
ne denir?
Savunmanın daha dikkatli olması lazım.
Kol bozuk fix.
Top Rakibe kaptırdı.
Kaybedince ağlamadan demiyorum. Adam sağa doğru koşturdu, gördüyseniz lambasını yaktığım adam.
Pasını verdi. Bir şut denemesi. Kalede tehlikeli anlar ama kaleci uçarak kurtardı.
Çok saçma bir şey oldu yani. Anlamadım onu.
Şimdi farkı ikiye çıkarma fırsatı. Korner kullanılacak.
Klavyede bir tuş mu basılı kaldı anlamadım ki o sırada.
Kaleciden seken gol gelebilir.
Yiyeceğiz yiyeceğiz.
Top ağlarda gol!
İki çok iyi.
Ve işte golle biten pozisyonun tekrarı.
Mükemmel.
Tekrara bakınca da anlaşılıyor. Dönen top tam istediği gibi geliyor. Pozisyon takibinin ne kadar önemli olduğunu bu golü izleyerek anlayabilirsiniz.
Kafaya gidelim ya. Şurada bir fake versek. Hiç bırakmıyor herif, çok iyi oynuyor.
Dördüncü hakeme bakıyorum. Kayıp zamanı üç dakika olarak işaret ediyor.
Biraz taktik değiştireceğiz ikinci yarıya.
Gianluca Capral. Quaresma. William da Silva.
Çift forvete dönmeyi planlıyorum. Şu atak olsaydı bir de gol olsaydı erteleyebilirdim.
James.
Ama şimdi erteleme şansım yok. Koy aga bunu. Thiago Silva hazır düşüşteyken bunu atalım. Ronaldo'yu alalım. Rafinha'nın da bir bok yaptığı yok. Coutinho daha hızlı. Ben Coutinho'yu daha çok seviyorum. Güzel. Belki takımın şeyine, kadrosuna hiç bakmadık. Neyse. Başta görmüştük. Onu değişiklik yapacak. Ona da baksaydık daha iyi olurdu ama şimdi Allah ne verse saldıracağız. Başka çaremiz yok. Öbür türlü kaybedeceğiz çünkü.
Hücum hattında beklenen katkıyı veremedi.
Ha ben yine kazanacağımı zannetmiyorum ama çaba göstermeye çalışacağım en azından.
Maçın kilidini açmasını bekliyordu. Ama teknik adam onu kenara alıyor.
Belli ki teknik direktör o noktada daha aktif bir oyuncu istiyor.
Ne yapıyor amına?
Değişiklikle beraber oyunu hareketlendirmeye çalışacak.
Ya Allah kahretsin seni ya. Böyle pas mı olur ya? Aha.
Şut! Kaleci topa geçit vermiyor.
Hadi be.
Çok güzel uzandı. Top dışarı çıkıyor, korner.
Neyse Allah'tan hata yaptı dedim. Onu da bir tane atsaydık çok güzel başlayabilirdik.
Fernando! Top az farkla dışarıda.
Ya Fernando siktir git. Şurada Ronaldo varken seninle mi uğraşacağız ya?
Kaçan bu fırsat işleri iyice zorlaştırdı.
Pardon.
Kesinlikle haklısın Murat. Rakiplerini yakalamak için artık böyle şansları tepmeye lüksleri yok.
Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor. Crespo. Balde.
Ha ananı sikeyim. Top, şu topu tut ya.
Silva. Ricardo Quaresma. Topa müdahale. Taç.
Yok ya. Bu momentum mudur ne sikimdir. Çok saçma yani.
Quaresma. Moses.
Top ayağının altından geçiyor ya.
Bir pas. Kaleci topu bırakmıyor.
Pele. Şutunu çekti ama direkt kalecinin üstüne vurdu.
Allah'ım. Saçma sapan vuruşlar yapıyor ya. Vur aban ya. yüz on üçlük ikon ya.
Moses.
Vuruşa bak. Kaleciye vuruluyor sanki.
Cabral.
Gel de sinirlenme ya.
Çok iyi yükseldi gelen topa.
Ne amına.
Sonra da kafayı vurup golünü attı.
Atamazsan böyle saplarlar işte. Hak ettik. Yallah yani hak ettikten kastım maçı hak ettikten demiyorum kesinlikle.
Topun ağlara gidişi tekrar ekrana geliyor. Burada arkaya atılan topta savunma oyuncularının anlaşmazlığını gördük.
Kaybetmeyi hak ettik. Herif güzel oynadı. O ayrı bir şey.
Konsantrasyonu kaybetmemek gerek.
Ama sinir olduğum nokta
Telafisi zor olan bir hata diyebiliriz.
Gelen topu kafayla değerlendirdi, golünü attı.
bok gibi şutlar, bok gibi şey, topu tutamama, pas hatası, saçma sapan.
Çok güzel bir kafa golü Murat. Herkes üstüne düşen görevi çok iyi yerine getirdi. Tabii savunma için aynısını söyleyemeyeceğim.
Kalecinin kıpırdamasına bile gerek kalmadı.
Burada kıpırdamasına bile gerek yok çünkü takım bok gibi şut çekiyor. Bak pasa bak. Direkt rakip takıma vermek için pas atılıyor.
Victor Moses.
Yani ben anlamıyorum bu oyunun bozukluğunu ya.
Quaresma. Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Moses. Topu ayağından kaybetti.
Şükür onu da zar zor geçirdik.
Fernandinho.
Az daha kapıyordu.
Pele top çevirip doğru anı yakalamayı bekliyorlar.
Diyeceksiniz ki niye hep ortaya gidiyorsun?
Top kaybı geliyor.
Orta bile açtırtmıyor ki zaten.
Atağa çıkmaya çalışırken bir anda geri dönmeleri lazım.
Ya birbirine takıldı. Ama bırakır mı? Lak hemen geliyor kapıyor. Sikerim ya. Pele'yi top ediyorlar orada, yuvarlıyorlar ya.
Cabral. Güzel bir pas. Topu takım arkadaşına kazandırıyor.
Böyle paslarla oynarlarsa
Kaleci yumruklayarak çıkarıyor.
At da sıç ağzıma at. dört at. üç az gelir. Şükür.
Pele sakince pozisyon yaratmaya çalışıyorlar.
Topu tutabildi. Ama şimdi yarak gibi orta açacak. Yani kalecinin üzerine.
Kaleci yumrukladı, topu uzaklaştırıyor.
kaleciden kusursuz bir performans izliyoruz.
Kafayla indirdiği yere bak.
Maçın son dakikalarında yine harika bir kurtarış yaptı.
Kafaya çarpar, önünde kalır.
Gianluca Cabral.
Çok iyi. dört at da rahatlayak ya. At at at.
Coutinho. Normal sürenin bitimine üç dakika kaldı.
Pas attırmıyor bebe.
Son dakikalara giriyoruz.
Sanki üç sıfır yeniliyor.
Bugün çekişmeli bir maç izleyemedik.
Hatta iki iki.
Üstünlük tek tarafta.
Sanki.
Bir, bir şut denemesi. Kalede tehlikeli anlar ama kaleci uçarak kurtardı.
O disiplinle oynuyor. Biz de hiçbir sik yapamadık.
İsabetli bir orta gelmiyor.
Aynen. Seken top önüne gelsin.
Maçı önde götüren taraftan bir şut denemesi daha. Başarısızlıkla sonuçlanıyor.
Dik ya amına. İndir belki bir gol atalım.
Klose.
Güzel aldı.
Amanı siktimin oyunu bitirdiği yere bak ya.
Ve hakem maçı bitiren düdüğü.
Hak etmediğimi biliyorum. Ama oyun da çok saçma. Bak mesela pas isabeti seksen dokuza yetmiş yedi. Ben bundan sinir oluyorum işte. Pas isabeti yetmiş yedi olursa şutlarda beşe üç olur yani. Siktir et ya.